Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Benim ismim Kıvanç Bal üç bin üç yüz kırk dört ve oynadığım oyunlar: Piggy oynadım, Vehicle Tycoon oynadım, Clone Tycoon iki oynadım, Car Dealership oynadım, House Tycoon oynadım, G M Tycoon'a bakmıştım bir kere, Car Crushers iki oynadım, Jailbreak oynadım, Uç Vehicle Legends oynadım, Skate Game oynadım, Restaurant Tycoon iki oynadım, Military Warfare oynadım. Tabii onu çok oynamadım, onu bilgisayardan oynadım. Ee, Flee the Facility oynadım. Eskiden çok oynardım. Mega Fun Obby oynadım ama bir yarısında bıraktım onu. Game Store Tycoon oynadım. Epic Games oynadım. Greenville oynadım. Sonra başka da yani bazılarına baktım. Free Admin oynadım. Eating Simulator oynadım. Öyle öyle gidiyor. Bugün sizlerle birlikte Car Dealership oynayacağız. Ben bunu biraz araba almıştım. O yüzden ilerledim biraz. Ama biraz. <laughs> Kim kornaya basıyor ya? Uhu, şarkı çok güzel. Ödülümüzü alalım. Şu anda neredeyse on bin liramız var. Bu ne? Neyse. Bakın arabalarımı hepsini sayamam tabii ki de. kırk tane arabam var. En sonuncusu Dodge Charge. Ses çok ya. Ama bu kadar iyi gibi. Ya ilk önce şunu göstermeyi unuttum. Bakın araba bayim. Arabaları koymadım. Çünkü yani bence gerek yok. Araba sürerken para kazanıyorsun zaten. Ay dur. Bunu açmam vardı değil mi? Unuttum. Aa, dur geçmem lazım.
Ya kapatamıyorum ya. Ha. Bu arada tabletten oynuyorum. Arabalar yükseldikçe bir dolar bir dolar artıyor. elliden başlıyor ve bir dolar bir dolar artıyor. İşte sonra da öyle. Ha, üstü göstereyim ya, kapı açık kalsın. Burada araba isteme yerimiz var. İşte mesela diyelim ki Camaro mu istiyorsunuz? Kaç dolar? yetmiş bin dolar. <laughs> Öyle gibi gidiyor. Burada mutfak var. Burası işte mutfakta oturmak için. Burası ora yok, burası tuvalet. Burada işinizi gideriyorsunuz. Tamam, yeter. Kapattık ve üst kata çıkıyoruz. Bitkilerimiz var, televizyonumuz var. Daha buralara harbiden ben niye buralara araba koymamışım? He şey, ikinci sınıf arabalar var ya. O yüzden işte olmuyor. Mesela bak bunu güçlendirmişim. Üçüncü seviye falan almışım bunu. Hemen bu bunları da dekorasyonlar var, platformlar var. Hemen platform dörtten baş, e, dört değil. beş. Heh. Aa, yükseltmek için otuz bin lira istiyor, çok pahalı. Mesela şunu koyalım bu lüks B M W'ye. Platform yedi. Bir Mustang koyduk. Bunlar birinci sınıf arabalar. Yani beşte bu vardı, altıya Toyota koyalım. Üf, çok güzel oldu. Hemen şimdi arabamızı, aa, kapımızı kapatalım. Hırsız girecek. <laughs> Hemen yarışa gidelim. Bir kere yolu göstereceğim size. Arkadaşlar ben sesin size nasıl geldiğini bilmiyorum ama siz kendi tabletinize göre ayarlarsınız. Tablet midir, telefon mudur, bilgisayar mıdır bilmem.
Bu arada arabanın şöyle bir özelliği var. Egzoz duman atıyor. Woohoo! Benim sesim böyle çekmeye isteksiz gibi çıkıyor ama genellikle çok daha çok video çekmek istiyorum. Ve ikincisi sesim kötü geliyor. Böyle aslında sesim öyle değil. Bu neymiş? Bu neymiş ya? Yani git diyor, oradan git diyor. Ay, yanlış yere oturdum. Şimdi gidelim. Bu araba üç vites. Tabi eski bir araba olduğu için üç vites oluyor. Bu dağlık alana çıktık. Ay Allah Allah. Tabii ki de buraya girmiyoruz. Ben yanlışlıkla sürücü dikkatsizliği oldu. Ama buraya gidiyoruz ve aracımızı alıyoruz da ben başka bir araç alacağım ya. Şunu alacağım. Siz çok güzel. Bu Ford Mustang. Hadi gidelim. Woohoo! Uf, çok hızlı. Ya da ben sessiz bir araç kullanmak istiyorum. Buradan Tesla alalım. Arkadaşlar ses alamayacaksınız çünkü elektrikli bir araba. Aa, böyle kişiler var tabii ki de, alışacağız. Çok iğrenç bir sesi var. Hadi bakalım drift. Woohoo! Uf. Beyler vites sesi yüzünden üzgünüm, sesi fazla bırakmışım. Çatır. Çatır çatır diye atıyor. Vites kutusunu kırmışlar. üç tur yapalım ya da beş tur olsun. iki tur da benden. Bir esnedim. Vay be, gelene kadar neredeyse altmış bin olmuş.
Hadi başladık. Şimdi bir sessizleştim. <laughs> Fark ettim. Kendimi videoda olduğumu unuttum. Ben iyi bir sürücüyümdür. <laughs> Ama gerçekten iyiyim. Yani şurada Bugatti'yi bile geçmişliğim vardır. Bak şaka yapmıyorum. Hatta Lamborghini. Bunun sebebi adamlar çok hızlı. Duvarlara çarpıyorlar. Az sonra sana <laughs> ikincilik. Araba egzoz atıyor. Dikkat ederseniz. Bazen ateş atıyor. Bazen de ses çıkartıyor. Pat pat ediyor. Yine aynı dönüşler. Şu anda ikinci turumuzdayız. Üçüncü tura az kaldı. Üçüncü turumuza geçtik. Bu bir arama, Amerikan arabası galiba. Ve dördüncü turumuza geçiyoruz. Hadi ben bunu bitirip de geleyim. Ve arkadaşlar bitirdim. Sanırım rekorumu kırdım. Toplam süre üç dakika on altı saniye diyor. Ben normalde üç dakika otuz saniye yapıyorum. Acaba siz bana uğur mu getirdiniz? <laughs> Bu arada yeni bir araba alalım. Ya da alsak mı ya? Ya da almayalım ya. Çok pahalı zaten. Ya. Heh. Yeni bir platform alırım, alırız diyeceğim de çok pahalı ya. iki yüz bin lira mı neydi? Ya neyse araba alalım, boşver.
Ay çok ileri gittim. Şu aile arabasını alalım. Volvo. Garaj dedik. Ve rengi kalsın. Tekerlekleri simsiyah olsun. Siyah benim favori rengimdir. Bu fren diskinin rengi de pembe olsun hadi. <laughs> Pembe olmasın ya. Daha belirgin bir pembe olsun diyeceğim. Hı, bu. <laughs> Uf. Fren diski şunlar. Ay. Şu pembe şeyler. Neyse. Arabamız böyle kocaman bir arkası var. Önleri böyle farlı marlı. Büyük bir aile arabası bildiğiniz. Hadi gidelim. Sesi güzelmiş. Bununla da başka bir yere gidelim. Şimdi dur, arkaya doğru gitmek lazım ama. Yani öyle hatırlıyorum. Bu araba acaba kaç vitesmiş? O yedinci vitesi çıktı. sekiz. sekizde tıkandı. Ay. Çarptık. Buradan gidelim. Çamur isimli bir tane yarışımız var. Yani offroad demeliydim. Bu arabayı da hiç offroad yakışacak gibi durmuyor ama neyse. Burada beş tur yapalım. Ben bir turu göstereyim nasıl parkurlar var. Sonra da dört turu ben tek başıma yapıyorum o videoyu durdurup. Ve son, sonra da son bulalım. Bu arada videolarda sesim kötü gelebilir. O yüzden üzgünüm. Hatta şu an tablet uzak. Çünkü mikrofonum yok. Abone olun, like atayım, atın, alayım. Atayın ne ya? Hadi başlayalım. Bakın böyle engele tık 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 geçiyoruz buradan. Böyle yüksek virajlar var, çamur var. Ve rampamız var. Taşlarımız var, çıkıntı yani. Ve turu tamamladık. Ben burada durduruyorum. <gasps>